Bak tamam ona söyle.
Diyemem.
Eğer olmadıysa şimdi çocukların bir miktar paraları onlardan almıştım.
He.
Şimdi olmasa mesela ben diyeyim mesela onlar da diyor mesela bana diyen sen bizi mağdur ettin. Ben dedim, ne olmasa ben emanetlerini vereyim.
He. He tabii tabii tabii.
Bu diğer olmasa mesela başkana söyle olmuyorsa bizim dosyalarımızı geri versin, biz kendimize başka bir yere bakarız.
Tabii olur olur.
Dedim abiye söyleyeyim ondan sonra ne sana bir söyleyeyim.
Olur olur. Ben bir bakayım, bir başkanla görüşeyim, bakayım ne diyor.
Tamam, tamam Cihan Başkan'la bir görüş.
Hangi şeydi, hangi ilçeydi bununki?
Hani Hebri.
Hanedi değil. Tamam tamam, ben onu inşallah halledeceğim.
Onları şey et, o abine de
Hanenin de dur ben şeyi arayayım dur.
bu bayramı ne yaptın biri?
Dur ben bizim nedir ismi?
Ne?
Bizim İbrahim abiyi arayacağım valla.
Bugün.
He, bizim belediye başkanı yok.
Ey tamam biri. Ey tamam biri.
Ona oranı hakimidir mi?
İbrahim Lale.
İbrahim Lale.
Doğrudur abi. Doğru, şüphe yok.
Valla ona söyleyeceğim. Ona söyleyeceğim.
Ey tamam biri. Başkanım.
Tamam tamam abi.
Bayramı ne yaptın?
Valla daha iyidir abi. Daha iyidir.
Peki.
Şu anda bir şey yok yani.
Peki. Peki. Yemin edeyim. Bak yemin edeyim. Ben evime gidemeyeyim. Ha. Belki çocuk herhalde seni aramış, sana söylemiş. Billahi.
Kim Bayram?
He. Billahi birkaç gündür ben Elazığ'a gideyim. Vallahi evime de gelemeyeyim. Bak dur evime ne diyeyim.
He.
Bak keko yemin edeyim ben mağdur oldum. Şimdi gerçek ha. Bak ben çok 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 mağdur oldum. Bak ben evimi sattım keko yemin edeyim ben ev alamayayım. Ben ne yapacağım?
Doğrudur abi, doğrudur. Hani şimdi ben ne yapayım burada ha?
E keko şimdi sen bak bana söz verdin.
Yani ben ne yapayım ha?
Sen.
Ben ne yapayım? Şimdi bazı şeyler oluyor, bazı şeyler olmuyor.
Keke şimdi sen bana.
Ben her şeyi yaparsam zaten <laughs> ben gideyim valinin yanında oturayım.
Başkanım bak sen bana dedin 45 gün 2 ay en geç bak 2,5 sene oldu keke.
Tamam doğrudur abi, doğrudur. Ben yanlış demeyeyim. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Bazen 3 gün diyoruz, 5 gün oluyor. Bazen 5 gün diyoruz, bir günde oluyor.
Keke şimdi 2 sene 2,5 sene ayrıdır.
Anladın abi?
40 gün 50 gün ayrıdır.
Ya tamam tamam ele de. Yok ben bir şey demiyorum. O olmadı başka yer olur, olmadı başka yer olur. Yani illaki bir şeyler olacak yani ya.
Tamam bu başkanım şey et, bu bayram için de olmasa Cihan Başkan'la bir görüş.
Anladın mı abi? Ben görüşeceğim. Ben görüşeyim.
Bu Keko bu
Yok ben daha Cihan Başkan'la görüşmüyorum. Ben şeye söyleyeceğim. Ben bizim İbrahim abiye söyleyeceğim. Çünkü oranın şeyini ha abi.
İbrahim Lale. Yok yok bayram için o burası için.
Ha o ayrı, o ayrı abi, o bende, o bende ya. O.
Tamam onu şey et, Cihan Başkan'la bir görüş onu. Bayramı bir halet diğerleri sıkıntı değil ha.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Tamam mı?
Tamam.
Bu belediye memo için ne kadar para ister?
He. Vallahi abi, şu anda bir şey söyleyemem. Daha açılmamış, açılsın.
Sence mesela miktar
Açılsın. Onlar kolaydır, onlar kolaydır.
yani 45'i bulur.
He. Bulur abi, bulur. Kadroludur abi.
Tamam.
Kadroludur abi, kadroludur.
Yani o da kadroda değil başkanım.
Tabii, tabii, tabii.
Yani aynı bayram gibi 40 paranı veriyorsun. Maaş, mesela aylığını alıyorsun ondan sonra diğer paranı veriyorsun.
Tabii, tabii. Aynen öyledir abi. Aynen öyledir.
Tamam bre.
Tamam baba.
Tamam başkanım. Tamam. Hadi Allah'a emanet.
Tamam başım.
Teşekkür ederim.